Sinan Akbaş, Mardin Nusaybin'de oturuyorum. sıfır dört sıfır altı iki bin beş tarihinde yüzleri kapalı olan biri olgun bir kadın, biri de on beş on altı yaşlarında bir ta-, iki tane kadın evde olmadığımız saatlerde evimize girip on beş yıllık birikimim olan ziynet eşyamı, nakit paramı, bütün her şeyimizi alıp gittiler. Polis arkadaşlar geldiler, işte parmak izi falan tuttular. Savcılığa bildirdiler. Her şey zaten onlar zaten biz mobese kamerasında herhangi bir şey göremediğimiz için yani biz savcımızdan, devlet büyüklerimizden bu kişilerin bir an önce tutuklanmasını istiyoruz.
Binanın giriş çıkışları.
Evet. Binaya giriş çıkışları bunlar.
Bir giriş bir de çıkış değil mi?
Evet.
Ha. Normal e, evin iç e, kısmında güvenlik kamerası yoktu.
Yok hayır, normal iç yok hayır. Sadece dış kapıda var güvenlik kamerası. Bu girişi, girişleri şimdi çıkışlar olacak.
Hmm. Hmm. Çıkıp gidiyorlar.
Evet.